Kanalımdan herkese selamlar. Ben Birgül. Muhteşem bir çörek tarifimle geldim. Puf puf kabaran böyle yumuşacık bir çörek hazırladım. Hem çok kolay hem çok pratik bir tariftir. Gelin bu güzel tarifi hep birlikte hazırlayalım. Öncelikle uygun bir kabın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant mayayı alıyorum. Öncelikle eklemiş olduğum malzemelerimi karıştırıyorum. Şeker ve maya aktifleştikten sonra bir çay bardağı yoğurt. Yoğurdunuzun oda ısısında olması oldukça önemlidir. bir çay bardağı sıvı yağ da ekliyorum. Tekrar malzemelerimi karıştırıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Tarifimde toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Unumu azar azar ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum. Önce hamuru spatula ile toparlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kalan unumu da ilave ediyorum. Artık elimle hamuru yoğurmaya başlıyorum. Oldukça yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Toplamda ben altı buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine ve markasına göre değişkenlik gösterecektir. Bu nedenle kontrollü olarak ekleyelim. Hamuru görmüş olduğunuz gibi diğer temiz elimizle dokunduğumuzda yapışmıyorsa hamurunuz hazır demektir. Şimdi tezgahıma bir miktar un serpiyorum. Hamurumu birkaç dakika yoğuruyorum. Yoğurma işlemi oldukça önemlidir. Ne kadar güzel yoğurursanız, özlü bir hamur elde ederseniz poğaçalarınız, çörekleriniz o kadar güzel olacaktır. Şimdi üzerini bir streç filmle kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumu oda sıcaklığında kırk dakika dinlendirdim. Üzerini bir temiz bezle de kapattım. kırk dakikanın sonunda hamurum çok güzel kabardı. Şöyle hemen havasını, mayasını aldım. Maya kokusunun kalmaması için bu işlem de oldukça önemlidir. Yine tezgahıma bir miktar un serpiyorum. Hamurumu yoğurup toparlıyorum. Gerçekten herkesin evde kolaylıkla hazırlayabileceği muhteşem bir çörek oluyor. E, hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tariftir. Hiç gözünüz korkmasın. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hamuru birkaç dakika yoğurdum. Şimdi yuvarlak bir form verdim. Üzerine bir miktar yine un serpiyorum. Altına ve üstüne e, merdane ile açmaya başlıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi merdane ile böyle hemen kolaylıkla açılabilen hamur oluyor. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım, beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında bahsederseniz çok sevinirim. Hamurumu yaklaşık elli santimetre civarında açtım. Şimdi üzerine videoda görmüş olduğunuz gibi soğuk tereyağından rendeliyorum. Daha sonra üzerine de rendelemiş olduğum kaşar peynirini ilave ediyorum. Malzemeleri yerleştirdikten sonra şimdi hamurun videoda görmüş olduğunuz gibi uç kısımlarından birleştiriyorum. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif oluyor. Görmüş olduğunuz gibi hemen kısacık bir sürede hazırladım. Hamurumu daha sonra pişirme kağıdının üzerine ters çevirip alıyorum. Daha sonra elimle böyle parmaklarımla hamuru düzeltip açıyorum. Sonrasında bir merdane yardımı ile çörek hamurumu yine açıyorum. Yumuşacık bir hamur olduğu için hemen böyle kolaylıkla kısacık bir sürede açılıyor. Açmış olduğum çörek hamurumu pişirme kağıdı ile birlikte fırın tepsisine alıyorum. Üzerini kapatıyorum. on dakika mayalanması için bekletiyorum. on dakika dinlenmiş olan hamurumun üzerine mikserin ucuyla şekiller veriyorum. Bu arada hamur işlerinde tepsi mayası oldukça önemlidir. Lütfen bu detayı da atlamadan hazırlayalım. Daha sonra bir adet yumurta sarısını hamurun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Son olarak ben üzerine susam ve çörek otu serpiyorum. Artık pişmeye hazır çöreğimi altı yüz veya yüz seksen derece fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Çöreğimi fırından çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık puf puf kabaran bir çörek oldu. İnanılmaz derecede lezzetli bir tarif oluyor. Hemen şöyle sizler için yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Özellikle hafta sonu kahvaltı saatlerinizde, çay saatlerinizde hemen kolaylıkla, güvenle deneyebileceğiniz tariftir. Yumuşacık puf puf bir çörek tarifi hazırladım. Gerçekten içerisinde kaşar peyniriyle muhteşem bir tarif oluyor. Dilerseniz başka malzemelerle de hazırlayabilirsiniz.
Bir güzel lezzetin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.